Öncelikle göz bozukluklarında kullanılan lazer e, yöntem, yöntemindeki son gelişmeleri bir öğrenerek başlayalım.
Evet. Şimdi şu anda en geçerli kullanılan yöntem lasik.
Lasik.
Yani korneadan flap dediğimiz kapak kaldırılıyor. Altına lazer yapıp kapatıyoruz. Ve wavefront dediğimiz halk arasında kartal göz diye bilinen bir teknoloji var. Görme kalitesi en iyi olduğu.
Hı hı.
Bu ikisinin beraber yapılmış hali. Şu anda en geçerli teknik.
Hı. Süper.
Çünkü e, ben ilk bin dokuz yüz doksan ikide başladım ve P R K dediğimiz bir teknikle başladım.
Hı hı. Hı hı. Neydi o?
E, P R K tekniği korneanın ön yüzeyine lazer tıraşlama yapıyor ve ön yüzeyden doku alıyor.
Hı.
Ve ön, kapak falan olmadığı için ön yüzey sonra e, kendisini iyileştirmesi üç gün sürüyor.
Hı.
Ve e, çok ciddi ağrılı bir teknik. Yani hastalara, bazı hastalara morfinle verdiğimiz oldu yani.
Oluyor. Ama artık herhalde kullanılmıyor şu